Selamlar kahve sever arkadaşlar. Şimdi sizin için Media Markt'a giriyorum. Hemen şu arkada görüyorsunuz yürüyen merdivenlerin sonunda. Ee, ve kahve makineleri ile ilgili bir video çekeceğim. Bakalım fiyatlar ne durumda. Makinamızda işe başlayalım. E C altı yüz seksen beş M metal renk. elli dört bin forint. Hemen yanda zaman zaman kullandığım, size gösterdiğim latte bardakları DeLonghi'nin. Ve son bir yıldır piyasada olan DeLonghi e, Grinder kahve öğütücü. DeLonghi'nin diğer modelleri bunlar, direkt çekirdek kahveden e, kahve yapan otomatik makineler. yüz altmış bin forint, yüz yirmi bin forint, yüz beş bin forint. Diğer markalardan bazı örnekler. E, Descaler kahve temizleme likidi sıvısı Philips'in iki yüz elli mililitre üç bin beş yüz forint. Sonra Philips marka kahveler, kahve makineleri yüz elli bin, yüz kırk bin, yüz kırk bin. DeLonghi E C altı yüz seksen beş Red. Krups çok güzel bir kahve makine markası. Çekirdek kahveden direkt olarak kahve yapan makineler.
Adria. Etrafımda dolanan bir tane e, sorumlu satış elemanı var. O yüzden çok fazla rahat çekim yapamıyorum. Sürekli gözlerini dikiyor bana doğru. Burada yine Kraps'ın e, kapsüllü kahveleri, kahve makineleri. Bu özel bir makine. Orta ölçekli işletmeler için de uygun, restoranlar için. iki yüz elli bin forint. Direkt çekirdek kahveden potlara geldik arkadaşlar. Şimdi birçok model var. Çelik, İtalyan tipi olanlar daha pahalı. on bir bin, yirmi iki bin. Bialetti on beş bin. Ünlü bir marka Bialetti. Boy boy. Şu minikler çok tatlı. Bir kişilik en sondaki dört bin beş yüz kırmızı. Bir kişilik moka pot. İtalyan e, espresso cezvesi. Ve alt tarafta daha hesaplı olanlar. Daha büyük boy olanlar. yedi bin, yedi bin beş yüz. Ve bazı özel bardaklar. Termal özellikli, el yakmayan, camdan üretilen. Cappuccino set, latte set ve kağıt filtreler ve filtre kahve için filtre, filtre kahve makineleri. Philips'in Russell Hobbs, bu da çok iyi bir marka. Filtre kahveler için. Bosch var. Philips var on dokuz bin. Bosch yaklaşık yirmi bin. on yedi bin Russell Hobbs. Şuruplarımız sıfır nokta yedi litre. dört bin forint sıfır nokta yedi. Karamel, vanilya, Fransız vanilya, fındık, beyaz çikolata ve şöyle bir set var.
Şekersiz olanlardan bir set yapmışlar. dört bin beş yüz. Kahveler, çekirdek kahveler. En altta Lavazza DeLonghi'ler altı bin beş yüz, beş bin, altı bin. Öğütülmüş bazı küçük paketler bin dört yüz, iki bin beş yüz yüzde yüz Arabica. Starbucks'ın bazı modelleri iki bin, iki bin üç yüz. Tchibo'dayız arkadaşlar. dokuz yüz kırk dokuz, dokuz yüz kırk dokuz, dokuz yüz kırk dokuz. Şu Exclusive mavi paket gayet güzel bir kahve. Şimdi alacağız bir tane. Ve en altta da standart paketler. Ee, süpermarketlere göre biraz daha pahalı. Çünkü TSCHIBO şubedeyiz ve daha, e, muhtemelen taze kahveler.
Meg általában mindig van valamilyen limitált kávé.
Çekirdek kahveler buradan seçip hemen şurada öğüttürebiliyorsunuz.
Most ez a Costa Costa Ricából van ez a ilyen függés, édes tejkaramellás virágot mond neki. Nem tudom, ugye annyi, hogy egy kicsit magasabb áron van, úgymond, ugye ez limitált mennyiségben kaptuk, nincsen.
Şimdi bu kısmı da videonun sonunda e, takip eden, videolarımdan bir şeyler öğrenen, e, güzel yorumlar ekleyen arkadaşlara ve ilk defa gelmiş olan, e, keşfetmiş olan yeni takipçi arkadaşlara söylemek istedim. Lütfen beğenilerinizi mahrum, beni beğenilerinizden mahrum bırakmayın. Çünkü son günlerde çok tuhaf e, robot hesaplardan saldırılara maruz kalıyorum. E, paylaştığım herhangi bir video hangi konuda olursa olsun e, YouTube'da yayınlanmaya başladığı anda ilk beş dakika içinde birçok dislike geliyor ve alakasız videolarla ilgili. Ee, bir tanesini saptadım ve e, kahveyle, müzikle, yurt dışıyla, bizim sayfamızda paylaştığımız şeylerle hiçbir ilgisi olmayan e, bir profil. Tamamen e, insanlara zarar vermek, beğeni ortalamasını düşürmek, rahatsız etmek, canını sıkmak, motivasyonu düşürmek. Ben boş zamanlarımı değerlendirmek, e, birikimlerimi size aktarmak ve e, paylaşmak adına bu sayfayı açtım. Ve size çok doğru bilgiler verdim şimdiye dek. E, buna saygı duyar, e, beğeninizi belirtir, beğen, beğen tuşuna basarsanız, takibi alırsanız, abone olursanız ben de daha vi- güzel videolar için tabii ki motive olacağım. Sonuç olarak benim binlerce takipçim falan olacağını sanmıyorum. Ama küçük olsun, özel ve farklı olsun, nitelikli bir grup olsun. Ben bunun peşindeyim. Yardımcı olur e, bu konuda beğenilerinizi e, beğen tuşuna basarak, abone olarak gösterirseniz, bildirim zilini açarsanız tabii ki memnun olurum. Verdiğim emekler, koşturma ve umutlar adına.